Arkadaşlar uyuyalım. Uyuyamıyoruz ya. Arkadaşlar videoyu biraz geç çıkıyorsam kusura bakmayın. Tablet beni biraz oyaladı. Ya. Şimdi evimizi genişletecektik ama yağmur yağıyor. Bir sorun olacağını sanmıyorum. Gece diyor. Sadece geceleri uyuyabilirsiniz diyor. Eğer gece değilse, yani gece uyuyabiliyorsak, yani gece olsa uyu-, uyuyabilirdik ama gündüz büyük ihtimalle. Evimizi genişletelim mi? Çünkü alanla ihtiyacımız var. Bu arada bunlar önceki bölümden veya iki önceki bölümden kalma. Bakalım baltamız var mı yine? Yok. Ya. Ha, tamamdır. Baltamız varmış arkadaşlar. Yok diyordum da. Sorun olacağını sanmıyorum odun kırarken. Zombi zombi yoktur. İnşallah. Eğer zombi varsa da artık insan hakları kurallarına uyacağını biliyorum. Hmm. Oradan işte iki blok atağı var. Görebilirsin bir, şu iki bu. Burada. Burada kesişip buradan kırabiliriz ve oradan kırabiliriz. Köpekler var, bizi ısıracak. Hı. Evimizi genişletmek istiyorum. yirmi dört adet vaktimiz oldu. Şimdi evimizi enine ve boyuna genişleteceğiz. Ve artık evimiz çok camsız. Cam yapacaktık. Fırınımızı oradan buraya taşıyabiliriz belki şuraya. Kırdığım tahtalar da gelecek bu arada. Onu da hesaba katalım. İnşallah yağmur yağarken bir sorun olmaz. Orada şurada altı yazıyor. otuz üç tane tahtamız oldu. Evimizi genişletiyoruz. Enine genişleteceğiz. Boyuna da genişletebiliriz. Ya. Evimizi bir adım genişlettim. Arkadaşlar. Yani izleyen arkadaşlar. İzleyen kişiler yani. Oo, yaptık. Yeni evimiz öncekinden bir adım daha geniş oldu. Artık fırınımızı koyabiliriz. De fırın kazmayla kırılıyor diye biliyorum.
Artık bir adım uzattık. Şöyle artık yatağımızı şöyle koyabiliriz. Ha, alanımız açıldı. İşte evimizi genişletmek aslında birçok şeye sebep. Kürek alalım ve kum kıralım. Kumumuzu bakalım kırabilecek miyiz? Sandıkta tattığımız bir şey koyduk işte. Ne koyduğumuzu merak ediyorum. Şu mu galiba? Sevmeyen bir tane varmış. Borcu kırsak diye işte. Çıkarsak şurada iki tane gelirse çıktık ama daha çok açıkınca. Kum kıralım da cam yapalım biraz. O kömür kaynağımızı zaten yedinci bölüme kadar, onuncu bölüme kadar hallettik. Ama zor çıkıyor. Kum sayımızı görmek istiyorum. Bu yüzden baltamız görünmeyecek, kusura bakmayın. Balta gören, balta görmek isteyenler varsa da şurada görsünler. on bir tane kumumuz oldu. Bekle kaç tane ben hesaplamadım da. Onunla fazladan kıralım yanlış koyarsak. Eğer iki tane veya daha fazla gri görürsem şu kısımda. İki tane gri gördüğüm için açlık kısmında yiyorum. Çünkü iki tane gördüm. Hesaplamadım ki. Bir yüz yirmi sekiz tane kıralım. İki tane altmış dört. Zaten burası boş. Aa. Orası boş ya. Evimizi ileride de genişletebiliriz. Bir yirminci bölümde eğer yetmezse. Artık elmas bile bulmamız lazım olacak on beşinci bölümden sonra. Süremizin canı bitiyor. Neyse kaç tane olursa şansımıza. elli bir tane kumumuz oldu. Ay elli ikiymiş. Kumun hangi kısımda olduğunu bilmeyenler için göstereyim. Burada. İlk kısımda. O lav var ama elli iki tane kum için lavda yanamam. Yoksa elli iki tane kumum gider. Hatta kırk dokuz tane kömür var, o da gider. Hatta bir sürü taş gider. Ne varsa taraflara gideriz.
Kaç tane ben hesaplamadım ki? bir, iki, üç, dört, beş tane falan lazım. Fırınımızı orada sanıyorum. Hmm, cam yapacağız. İkinci fırını yapalım artık bence. Değil mi? Yetmiyor. Bir yandan da demir pişirelim. Ya. Kusura bakma kömürler. Bekleyin. Adil olsun. Hı. Adillik yapalım ki her zaman eşit olsun. Ha, eşit olmadı da. İki tane camımız oldu. Böyle bir şekil aldı evimiz. Ama ne anlamlandırır? Çok farklı, çok garip orta, ortasında değil, o aşağıda kalmış. Buraya bakalım. Burada da aşağıda kalmış ama burada tam görülüyor. O dört tane demirimiz oldu. Dört tane camımız. Artık şu sağ buton da görülmeyecek sizin için. Yani o yüzden birinci, ikinci, üçüncü bölümü izlerseniz bu bölümü izleyebilirsiniz. Beşinci bölümünden yine hoş geldiniz sizlere arkadaşlar. Camı yanlış koymayın oyununuzda. Yoksa boşa gider. Ya. Size bunu da göstereyim. Şimdi bir tane camımız var. Sayısal halini daha çok görmek için bekle bakayım. Beş tane camımız var. Şimdi beş camımız var. Buraya koydun diyelim. Kırdığımıza gelmiyor ve dörde düşüyor. Yani bir tane sayı düşüyor. O yüzden yanlış koymayın arkadaşlar. Ben göstermek için bir kereliğine koydum. Yanlışlıkla olsa dahi yanlış koyarsanız tüm her şeyiniz gider. Yani hızlı pişiyorlar biraz bunlar. Fark ettin mi? O sürprizler halinde. Demir daha çok, demir daha iyi. Demir daha hızlı mı pişiyor acaba? Bunların bir hız, hızsal süresi mi var? İstemediğim sayı tane camım var yine. Bu alt sürekli karşıma çıkıyor, fark ettin mi? Bir tanesinde de otuz bir sürekli karşına çıkıyordu. En sevmediği sayı otuz birdi galiba. Doğru koydum iyi ki de. Yani tablet koydum.
Ben de konuşuyor. Aa, acıkmışız. Bekle. Şurayı için bir tane mi yapsak? Kusura bakmayın Akçım. Seninle son vakitlerimiz. Şimdi anlarız. beş demir. beş beş beş. altı cam. Cam daha az mı? Aslan arkadaşlar. Yorumlarda yazın hangisi size göre daha hızlı geliyor. Yorum çok önemli benim için. Ya, birinci ve üçüncü bölümde galiba yorum gelmişti bir tane. Toplam iki taneydi. Tam ortası da oluyor. Kaşları yapmıyor. Evimiz yoksa full camdan olur. Nasıl öyle yani. Artık oyunumuz bayağı bir gelişti, anlıyor musun? Ama gece oluyor. Yatalım. Piş. Piş. Uyandık. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Yani artık öldüğümüzde burada mı şey yapacağız? Bekle bir deneyeyim. Öldüğümüzde burada doğarsak çok iyi olur. Bunun için tüm eşyalarımızı ama tüm eşyalarımızı koyacağım. Çünkü öleceğiz. Hı. Artık ölmeye hazırlandık. Tüm eşyalarımızı koy. Ha. Bir tane bile eşya bırakmadım. Yemin ediyorum. Bir bile yaz. Bir bile. Bir bile. Hatta sıfır tane bile bırakmadım. Sıfırı bile yaz. Şimdi mı patlatmıştı buraya? Eski bölümleri izler. Şimdi ben kendimi lavda yakacağım. Eşyalarımız lava düştü ama eşya olmadığı için hiçbir sorun olmaz. Artık orada mı doğacağız? Ah, vallahi burada doğduk. Artık oyunumuz o kadar gelişti. Cam ve demirler aynı anda pişiyor. Ha, bu bitmiş. Bittiğine göre artık kömürleri sayısını toplayabiliriz. Ay, baltaya ihtiyacım var. Balta. Bir tane de yedekte balta. Şöyle bir en azından bir taş bir balta yapacağım. Ay, demir balta da yapabilirim. Bir taş bir demir yapalım. Dengeli olsun. Aa, zırh yapabiliyorum.
Aa, dört tane demir külçe. Taş baltanın hızına bakacağım. Hepsine bir bakalım. Bir, iki, iki buçuk. Bir, bir buçuk. Bir. Aa, demir çok hızlı. Demir çok hızlı. Yanlış kırma ihtimalimiz yani çok nasıl. Demire bak sen. Yedi tane camımız hazırlan bir, bir hesap. Yedi tane lazım da. Ay demir. Bir, iki, üç, dört, beş.
Yavru tavuk. Gel bize yemek.
Aa, video çekiyorum.
Ay şimdi gitmemiz lazım.
Video çekiyorum.
Yemek yapıyorlar acil ver.
Video çekiyorum. Video çekiyorum.
Tamam dur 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 videonu.
Aa, video çekiyorum. Video çekiyorum.
Ne yapıyorsun ya? Yıktın evi ya, yıktın.
Arkadaşlar Bade'ye sakın abone olmayın.
Anne bu saçma salak çığlık atıp duruyor ya.
Fazladan camımız kaldı. Koyup kıralım.
Anne video çekiyormuş. Bağırıp duruyor, kapıları yıktı. Aras anne seninle konuşacakmış. Aras anne seninle konuşacakmış.
Tamam.
Aras gelmek istemiyor musun yanıma?
Merhaba. İstiyorum da video çekiyorum.
Tamam, video bitince gel, acelesi yok. Hadi çocuğu bağırtma. Diyormuş video.
İyi tamam deseydin ya. Tamam görüşürüz.
Ya niye ortalığı yıkıyorsun ki?
Tamam görüşürüz.
Arkadaşlar ufak bir hatadan sonra düzeldi bir şey. Bir şey yokmuş. Sadece deprem olmuş, ona bağırdım. Sallanıyor diye. Neyse evlerimizi genişlettik ve camladık. Bu bölümde böyleydi arkadaşlar. Ya. Neyse arkadaşlar. on dört otuz yedi, on sekiz, on.